Tamam arkadaşlar, videoya giriyorum. 3 2 1 videodayım. Selamünaleyküm beyler.
Bot.
Efendim?
Lan bot lan.
Bot.
Sana bir
Bak beyler bir şey soracağım, bir şey soracağım beyler, bir şey soracağım. Şimdi siz işiniz ne bana oynuyorsunuz?
Ne?
Siz benim kim olduğunu biliyor musunuz beyler? Böyle atarlı giderli konuşuyorsunuz.
Ne?
Anlamıyorum.
Adem sen bu adamları al, sana hesabımı veriyorum hadi.
Tamam.
Ya boş konuş.
Gördün mü kardeşim?
Benden de 10.000 elmas vereceğim. Ben de 10.000 elmas vereceğim.
Tamam.
Ya adam abi.
Bak iki düştü. İzle izle, kafa vuruşuna bak.
Elleme elleme.
Bırak 4 vs 1, bırak bırak, sıkma, sondakini sıkma.
Abi bot ya. Konuşuyor yani.
Sıkma sıkma sıkma.
Oha beyler.
Şimdi bak videoya gireceğim, tamam mı böyle? Tekrardan. Ama siz bende eklisiniz, dur sizi sileyim öncelikle.
Evet. Abi şimdi söyle daha.
Tamam sileceğim, böyle gruba geleceğim, atarlı falan konuşun, tamam mı arkadaşlar?
Tamam abi.
Tamam.
Tamam şu an gruba gelmiş gibiyim. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Lan Adem sen
Efendim?
<laughs> Tavşan.
niye ismini bacık yaptın lan? Zaten botsun. Burada işin yok.
Ha. Abi bunlar var ya para yatırıyormuş anca. Bunlarda bir bok yok. Anca para yatırırlar.
Lan zaten bot bot. Hele baksana bir tavşan kıyafeti var. Neyi var?
Ha. Bir de bilgisayar almış. <laughs>
Lan oğlum bot olunca fark etmez.
Arkadaşlar ben grubunuza geldim diye bana niye böyle davranıyorsunuz, ben onu anlamadım.
Kardeşim sen bir de zengin ayarla geliyorsun.
Dayı botsun bot.
Bir de bilgisayara geliyorsun.
Hayır ben bir şey yapmadım ki size hemen laf atıyorsunuz.
Hayırdır lan? Yani bot olduğu için biz botları sevmiyoruz.
Botları sevmiyorsunuz.
Aynen.
TC dereceli yapın bakayım.
Sevmiyoruz kardeşim.
Kimmiş bot görelim, var mısınız?
Yo tamam varız.
Varız.
Tamam TC başlat. Hazır vereyim, başlat.
Tamam.
Tamam.
Başlat hadi hadi. Kendinize güveniyorsunuz mu baba?
Tabii güveniyoruz, biz e-sporcuyuz.
Tamam.
Güveniyoruz.
Tamam başlasın o zaman. E-sporcu göreceğiz, e-sporcu tamam. Tamam arkadaşlar süper oldu, videoyu durdurdum. Şimdi 10 numara yaptınız, hayırlı olsun. Siz bu işi biliyorsunuz ha.
Abi biz seni sana konuşuyoruz.
Tamam.
Aa, ayıp ettin abi sen.
Ben hemen sizi ekliyorum, tamam mı? Musti sen bu işi biliyorsun ha.
Abi ben
Sen yeter ki YouTube'da ya.
Oo, ne yapıyorsun Ahmet?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim Ahmet. Ahmet biz şu an video çekiyoruz ha.
Anladım abi.
Sen de katılmak ister misin videoya?
Katılayım.
Bak şimdi oyun başlayacak, tamam mı?
Atarlı giderli konuşacağız Adem abiyle.
Ahmet oyun başlayacak. Sen beni tanımıyorsun, tamam mı?
Tamam. Evet.
Sen beni ne tanıyorsun, ne gördün, ne duydun.
Tamam.
Biz sana hiçbir şey, sen diyorsun ki bu kim lan, bottur falan diyorsun, tamam mı? Tamam.
Tamam.
Eğim şey burada mısın Eğim şey?
buradayım abi, buradayım.
Tamamdır. Herkes hazır değil mi?
Evet.
Hazırız abi.
Savaş başlasın.
Biz seni tanımıyoruz abi. Ekmek arası baklava için.
Tamam arkadaşlar videoya giriyorum. 3 2 1 videodayım. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam Adem.
Sana
Adem göster bakayım kendini, görüyorsun Adem. Bot.
Efendim?
Lan bot lan.
bot
Sana bir
Bak beyler bir şey soracağım, bir şey soracağım beyler, bir şey soracağım. Şimdi siz işiniz ne bana oynuyorsunuz?
Ne?
Siz benim kim olduğunu biliyor musunuz beyler? Böyle atarlı giderli konuşuyorsunuz.
Ne? Ya boş konuşma lan sen botsun.
ne kimsin lan?
Bak beyler yani ben yani delirtme beni, açarım hile ya.
Oğlum sen kimsin?
Ya abi sen de botlukla bizi mi yeneceksin ya? Sen daha dün biz
Musti yardım et, Musti yardım et.
Bir daha. Ya bu bırakın ölsün mü bot? Ölsün mü bot? Aha öldü.
Sen kimsin?
Ya Musti bana laf atıyorsun kardeşim, kendin botsun ya.
Bot. Bot.
Yardım etmiyor ki adam. Ona bak ya.
Bak gördün mü nasıl kafa attım ama?
Sen bot.
Ya sen bot.
Yanlış.
Ya yanlışlıkla bazen gidiyordu arkadaşlar.
Botsun kardeşim.
Kardeşim anladık da siz benim niye burada üstüme gidiyorsunuz, ben anlamadım. Siz beni tanımıyorsunuz, ben de sizi tanımıyorum, hayırdır yani.
Ya sen gitmiş bir tavşan kıyafeti almışsın. Adamım diye de ortada geziyorsun. Bulamazsın. Biz tabii
Baba botun bak, görüyor musun bak? Botun bak, hop gördün mü? Beyler şimdi ses var mı beyler? Bir dakika. Bir dakika bir dakika.
ya bir tane kafa atıyor ondan hemen şımarıyor ya.
Tamam devam ediyoruz. Şimdi bak bunu alırsam ne vereceğiniz?
Al lan hesabımı vereceğim. Hadi bakayım.
Aynen.
Al hadi
Bak her...
Ben
göreyim seni.
Tamam.
de 10.000 elmas.
Hadi lan ben de hesabım.
Ben de 10.000 elmas verdim.
Beyler zengin oldum.
Allah ne oldu bot ezik ezme.
Hop.
Bot.
Tamam beyler.
Beyler video değil ki siz benim kim olduğumu biliyorsunuz.
Beyler bir dakika bir dakika, videoyu durdurdum. Beyler ses var mı ses?
Bak.
Şimdi arkadaşlar böyle fazla şey yapmayalım, tamam mı? Bu sefer şey yapalım böyle. Psikolojik kışkırtma yapalım.
Nasıl bir mı?
Şimdi her saniye bot emin, tamam mı? İnsanlar anlar der niye bunlar bot diyor hemen tanımadan, anladın mı? Biraz böyle şeydi işte.
Tamam.
Ya kardeşim bir üçümüz soldan gidelim bunu öldürek, tamam mı? Hadi giriyorum. Ya beyler bak en çok kill ben de atar yapıyoruz hani, ayıptır haberiniz olsun.
Gelin gelin bırak tek gitsin. Bırak gelin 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 bırak gebersin.
Gelin buradan gelin ya.
Aynen bırakın. Bırakın tek
O
Gel.
gitsin.
botu takip etmeyin ya, gelin ya.
Gelin, biz buradan gidelim kendi gelmesin.
Ya Musti yani 0-2 mısın kardeşim, bana bot diyorsun ya. Hiç yakışıyor mu sana Musti?
Beyler öldü.
Ama arkadaşlar siz beyler siz beni yalnız bırakıyorsunuz ben.
Aa, adam öldü. Adam öldü.
Az da pro oyuncu izle.
Oo adam bot oyundan çıkmış öyle vurdun.
Ya abi tabii tabii. Kafa attı ya ondan ya. Yok abi biz alırız.
Tamam arkadaşlar süpersiniz süpersiniz. Oo bak 10 numara oldu, helal size. Şimdi ne yapalım beyler?
Tamam. Şimdi bize 2000 elmasımızı versen dedin.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ya ben öyle söyledim ya, dümen attı.
<laughs>
Bende para ne gelse bak.
Sen demedin mi alırsanız elmas?
Beyler size diğer dediniz ki Adem ölürsen dedi 10.000 elmas vereceğim.
Hadi.
Öldüm verin.
Hayır alırsan dedim.
Tamam hadi hadi boş ver. Videoyu bak.
Ay boş.
Onu videosunu konuşalım. 3 2 1 video.
Beyler, beyler sağdan gelin.
Arkadaşlar bak sizle oynayacağım bak sizle, yok yok ben sizle oynayacağım, tek oynamayacağım.
Bırakın tek gitsin. Beyler bırakın tek gitsin gel.
Dur.
Beyler bırakın tek gitsin.
Botla gidelim. Botla bakalım ne yapabilecek.
Bak gelin benimle, gelin benimle.
Ya yok gerek yok ya. Bota gerek yok. Gelin buradan gidelim ya.
Allah ya.
Zaten hep onunla gittiğimizde yürüyoruz.
Kilimi çaldı ya, kilimi çaldı ya, Musti botu ya.
Tabii tabii.
2 saattir kafa atmıyorum adama tabii.
Oy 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 oy, hile miyim mübarek ya. Ya bu kim eğim?
Double kill.
Eğim bot musun kardeşim, anlamadım ki ben.
Adam akaladı beni ya, ben ne yapmışım?
Bana bot diyorsunuz, kendiniz ediyorsunuz ya, anlamıyorum ki ben.
Hakirin yok.
Ben daha güzel oynuyorum senden. Sen kimsin?
Ya ben şimdi bak, beni sinirlendirmeyin yani, ben fullerim her şeyi, giderim bak.
Ulan her şey fulle.
Tamam arkadaşlar, süper oldu, video devam ediyoruz. Bu arada beyler ne yapalım şimdi?
Abi sen adam bir sana uy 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 ne yapıyor bu?
Senin kafanı.
Aynen aynen, şimdi öyle yapalım, tamam mı? Beyler bir şey soracağım. Kavgayı bir yana bırakalım. Hadi adam akıllı oynayalım, ne dersiniz? Bak ben size bir şey yapmadan bana laf atınız. Sıkıntı yok ama.
E tamam lan 4 5'e 1 at, ben sana hesabımı vereceğim, hadi bakayım.
Tamam siz sıkmayın o zaman, ben de.
Geziyorsunuz.
Birini düşürdüm.
Ya.
Bak bak, görüyor musun?
Lan kime kafa atıyorsun lan?
Aha, izle izle Musi baba.
Adam felaket oynuyor ha.
Double kill.
Gördün mü? Ya. Abi beyler ne yapalım biliyor musun?
Helal olsun.
Bekle.
Adama bot bot diyoruz.
Bir dakika. Şimdi bir şey soracağım beyler. Ben şimdi 4 vs 1 çekersem barışacak mıyız?
Abi.
Ben şimdi bir şey yapmadım ama kavga ediyorsunuz benimle.
Tamam 4 5'e 1 at, ben sana helal olsun diyeceğim, söz.
Tamam bakalım.
Beyler bırakın bir bakalım atabilecek.
Sen bu adamları al, sana hesabımı veriyorum hadi.
Tamam.
Ya boş konuş ya. Oyun oynamayı bilmiyor
Bak bak, kafa vuruşuna bak.
First
de burada.
Gördün mü kardeşim?
blood.
Benden de 10.000 elmas vereceğim. Ben de 10.000 elmas vereceğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ya adam bot ya. Gitti botları aldı bak.
Tamam beyler ama siz konuşuyorsunuz, ben odaklanamıyorum ki.
Atamaz.
Bak iki düştü. İzle izle, kafa vuruşuna bak.
Double kill.
Beyler alacak ha.
Abi bot.
Benim 10.000 elmas gitmedi.
Bir dakika, burada önümde.
Gördüm.
Adam benim burada, yardım edin.
Elleme elleme.
Bırak 4 vs 1, bırak bırak, sıkma, sondakini sıkma.
Abi bot ya, 4 5'e 1 yok, konuşuyor yani.
Sıkma sıkma sıkma. Sıkma beyler, bekle.
Oha beyler.
Gördünüz mü beyler?
Oha. Adem sen ne yapıyorsun Adem?
Ya beyler ben size dedim, siz bana inanmıyorsunuz, bot diyorsunuz ya.
Helal olsun adam bana güzel oynuyor.
Adam bot değilmiş beyler. Adam bayağı
Oo abi birinci olmuş.
bayağı 9 kill ne lan?
Ya ben size ne dedim beyler?
Uy.
Eyvallah eyvallah, bak bundan sonra ne her gruba gelen artistlik yapmayın, tamam mı? Abi çok iyi ya. Dur. Beyler ses var mı? 10
Var.
Var var.
numara. Şimdi ben size arkadaşlarına sileceğim, tamam mı? Siz de ki o Adem sen iyi oynuyorsun ya, gel bizim isteğimize kadar oynayalım, tamam mı?
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya? Tamam.
Dur sileyim.
Tamam sil bizi tekrar istek atacağız ama. Kabul et ha tamam.
Edeceğim ben beyler, adamsınız.
Bana böyle Adem diyorsan yani.
Şimdi arkadaşlar şey deyin, tamam mı bak? İşte helal olsun lan, iyi oynadın ha, biz seni böyle bilmiyorduk falan. Tamam. Abi Musti nereye gitti? Ha, Musti'yi çeksenize. Musti şimdi sizi sildim, tamam mı?
Çektik.
Siz bana diyeceksiniz ki Adem vay be iyi oynuyor musun? İsteğimizi kabul eder misin diyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam bekle.
Tek tek ama beyler.
Arkadaşlar bak dünyadan geldiniz. Ha burada dur. Grubu siz kurun, grubu siz kurun. Benim olduğum anlaşılmasın. Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. Sen 3 videoya giriyorum, tamam bekleyin. Arkadaşlar elinize sağlık, böyle atar gider yaptınız, ne oldu?
Vallahi helal olsun.
Abi bize abi helal olsun bana. Bize ekler misin abi VS gidelim ne olur abi Allah için.
Beyler bir şey soracağım. Siz her gruba gelene böyle bot diyorsunuz, doğru mu?
Abi vallahi abi bize ekler misin abi?
Kardeşim eklerim de yani bunu.
Abi vallahi.
Abi biz hiç öyle demedik ya.
Ama bak bir
Abi isteğimizi kabul et ya.
Beyler nasıl iyi oynadın mı?
Abi, abi güzel
Mükemmel.
İyi oynadın ya.
oynuyor vallahi abi helal.
Vallahi beyler ben istediğinizi kabul ediyorum. Adamsın, elinize sağlık da bir daha bak bana laf atmayın, canınıza diktirin bak. Ben bir şey yapmamışım, laf atıyorsunuz.
Tamam abi özür dilerim kusura bakma abi.
Sıkıntı yok, canınız sağ olsun.
Kusura bakma ya.
Arkadaşlar tamam ekledim sizi, bir şey olursa hemen davet atarsınız, icabına bakarız.
Sağ ol abi. Tamam abi
Tamam abi tamam.
Tamam arkadaşlar, kendinize dikkat edin, görüşmek üzere.
sağ ol. Allah razı olsun.
Bay bay.
Görüşürüz abi.
Bay bay.
Tamam beyler.
Abi sen YouTube'un ismi neydi ya?
Tamam beyler, videoyu durdurdum. Heh efendim.
Heh.
Beyler elinize sağlık.
Ekmek arası.
Abi sen YouTube'un ismi neydi?
Adem Özer.